Tereyağı parçalarını karnabahardaki çatlaklara yerleştirin. on dakika boyunca sıcak suda bekletin. Karnabaharı blenderla püre haline getirin. üç yumurta kırın. Tuzla tatlandırın. Zeytinyağı. İyice karıştırın. Birkaç kaşık unu eleyin. İyice karıştırın. Fırın tepsisini tereyağıyla yağlayın. Karışımı tepsiye koyun. İki soğanı soyun. Soğanı ince ince doğrayın. Bitkisel yağ ile tavada soteleyin. İnce dilimlenmiş mantarları ekleyin. İyice karıştırın. Bir havucu soyun. Küp küp doğrayın ve tavaya koyun. Küp küp doğranmış bir kırmızı dolmalık biber ekleyin. İnce doğranmış bir yeşil dolmalık biber. Küp küp doğranmış iki domates. Tuzla baharatlayın. Karabiber, tatlı kırmızı biber. İyice karıştırın. Karışımı karnabaharın olduğu tepsiye koyun. Tereyağını küp küp doğrayın. Tavada eritin. Küçük rendelenmiş birkaç diş sarımsak ekleyin. Hardal, rendelenmiş kaşar peyniri, İnce doğranmış maydanoz. İyice karıştırın. Sosu sebzelerin üzerine dökün. otuz dakika boyunca pişirin. Ana yemek veya etli yemekler için garnitür olarak mükemmel. Aile bayılacak.